Herkese selam, ben Özge. Bugün denemeli alışveriş videosu çekiyorum. Bu videoda Bershka, Pull and Bear, Trendyol ve Mooibutik var. Herkese keyifli seyirler. İlk olarak Bershka ile başlıyoruz. İlk önce altıma bu kahverengi slouchy pantolonu giydim. Oldukça rahat olduğunu zaten her hareket edişimde görebilmeniz mümkün. Bu pile detayları gerçekten aşırı güzel. Pantolonun bel kısmı hiç rahatsız etmiyor. Arkası lastikli. Ve bu pantolonla birlikte aldığım krem rengi crop tişörte geçiyoruz. Önü çıt çıtlı olan bu tişört de aynı pantolon gibi çok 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 rahat. Özellikle tişörtün alt kısımları oldukça rahat ve çok güzel kesilmiş. Tam bayılabileceğiniz crop tarzı bir tişört. Sırada Pull and Bear var. Pull and Bear'dan daha iki gün önce bu üstü aldım. Tül detaylı, içi gösteren bir bluz. Çok şık kombinlenebileceğine inanıyorum. Hatta şık kombinlenebileceği gibi spor, böyle festival havasında da güzel şeylerle kombinlenebilir. Kol detayları çok güzel. Balon kol. Kollarında düğmeleri var. Aynı şekilde sırtında da düğmeleri var. Tabii kimse olmadığı için kapatamadım. <laughs> Böyle göstermek zorundayım. Gerçekten aşırı güzel. İçine braletler giyebileceğiniz, bu şekilde atletler giyebileceğiniz çok güzel bir üst. Geçtiğimiz üç dört ay öncesinde aldığım deri ceketle devam ediyorum. Yine Pull and Bear. Bunun üstüne giymekte tercih ettim. Zaten Pull and Bear'den gittiğimiz için. Deri ceket oldukça güzel bir ceket. Fiyatı yüz yetmiş lirayken almıştım. Ama şu anda düşmüş müdür veya stoğu var mıdır pek bilmiyorum onu. Cepleri oldukça rahat. Kollarında düğmeleri var. Onları kapatıp dar şekilde de kullanılabilir. Ben bol kullanmayı tercih ediyorum. Ama her iki türlü de çok güzel. Kolları hafif balon yarasa kol tarzı.
Oldukça havalı gösteren, böyle motorcu deri ceketlerini andıran çok güzel crop bir ceket. Sırada Trendyol'dan tül bir üstümüz var. Oldukça romantik detayları mevcut bence. Romantikten kastım bilmiyorum, böyle tül şeyler bana çok romantizmi anımsatıyor. Ve gerçekten çok şık, her şeyle kombinleyebileceğiniz bir üst. Bilek kısımlarında ve kol kısımlarında bu şekilde büzgüler var. Ve hiç rahatsız etmiyor. Çok rahatlar. Yalnız bu bluzun tek bir sıkıntısı var. Bu gösterdiğim yeri bazen aşağı inmede sıkıntı yaratıyor. Ama onun dışında çok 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 güzel bir bluz. Ve şimdi de Trendyol'un eteğine geçiyoruz. Yan tarafları pileli etek. Bu şekilde kemer kısımları da var. Pileleri gerçekten çok hoş görünüyor. Böyle okul eteklerini anımsatıyor. Ben bu şekilde olan etekleri çok seviyorum. O yüzden her zaman tercih edebileceğim güzel bir parça dolabımda. Ve sırada bir Instagram butiği olan Mooibutik'ten yaptığım alışverişler var. İki tane elbise aldım. Bu elbise gerçekten çok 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 güzel. Vücudu tam anlamıyla sarıyor ve bu karpuz kolları böyle insana prensesmişsiniz gibi hissettiriyor. Ve diğer elbisemiz yine Mooibutik'ten kısa açık elbise. Elbise gerçekten aşırı şık. Ben tek başıma bağladığım için bu arka kısımları önde birazcık potluklar oluştu ama bir yardımıyla o potlukları hemen giderebilirsiniz. Bacak kısmında bu şekilde yırtmacı da var. Benim alışverişim bu kadardı. Görüşmek üzere.